Tımarhanede bu hafta.
Vatan gibisi yok. Ben Almanya'da doğma büyümeyim. Senede beş defa girişim var benim. Geçen sene sekiz defa girdim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Hiç olur mu kardeşim? Memleket başka be. Kral düşünmez misin dönmeyi? Buralar oralar gibi dutluk değil. Neler neler. Almanya'da yaptığın işi düşün mesela. Aynı zaman, aynı emek. Ay sonu sana verilen maaşla bırak ülke değiştirmeyi, memleketine gidemezsin. Bir defa gidebilirsen de ya bayrama ya yıllık izne denk getirirsin. Onu da geri kalan on bir ayda ödeyiverirsin. Düşünmez misin gelmeyi? Sen bir düşünürken ben seni çok sevdiğim memleketinden habersiz bırakmak istemem. Sen şimdi oralarda en çok şu telefonu alıyorsundur. Abi sizin orada iPhone ne kadar ya? Sen alsan da ben gelince sana ödesem. Şimdi bu aramalar gelmez sana. Hadi iyisin. Çünkü eskiden aldın getirdin. Babacığım biz ona altı bin lira ödüyorduk kayıt için. Şimdi şak bir reis kararnamesiyle yirmi bin lira bayılacağız.
yedi Temmuz sabah saat dörtte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla yayınlanan resmi gazeteyle duyuldu zam yağmuru.
Keşke bununla kalsa. Delik büyüyünce vergi zammını köklediler. Hadi telefon neyse pahalı kullanmasınlar kardeşim diyeceksin. Canım tuvalete girdin, işi hallettin. İçine içine de mıçmıyorsun bu meledi. Sonra zalimin evladı tuvalet kağıdıyla göz göze geliyorsun. Kullansan bir dert, kullanmasan başka dert. E kalktın elini yıkadın. Yıkıyorsun inşallah. Açtın suyu. Şak yüzde on vergi. E bunu da yine inşallah sabunla yapıyorsun. Bir yüzde yirmi vergi de ona. E eli kurulayacaksın. Koy babam bir yüzde yirmi daha.
Kimse kusura bakmasın, tuvalet kağıdı iki yüz lira oldu ya. Tuvalet kağıdı iki yüz lira oldu.
Gelelim combo kısmına. Şimdi donu yıkayacaksın. E tabi kullanat da değil vicdansız. Hem kendisine hem onu yıkamak istediğin her şeye zam geldi.
Başka bir fiyat. Akşamüstü işten çıkınca gene bir şeyler lazım oluyor. Gene uğruyoruz, bambaşka fiyat.
Özetle K D V yüzde on sekizden yüzde yirmiye çıkarıldı. Motorlu taşıtlar vergisine zam geldi. Benzine, motorine, L P G'ye de yağdı mübarek. Alkole ve sigaraya gelen zamdan hiç söz etmiyorum. Daha da dertlenip içmesinler diye. Uzun lafın kısası çok sevdiğim memleketinde don lastiği dahil olmak üzere her şeye zam geldi.
Japon hükümeti deprem sonrası yeniden inşanın finansmanı için yirmi beş yıl süreyle bütün gelir vergisi kaleminde iki nokta bir ilave artış yaptı ve on yıl süreyle kaldırmayı düşündüğü yüzde beş kurumlar vergisi indirimini de erteledi.
Zalim A K P iktidarı verilen yetkiyi sonuna kadar söke söke ödetti. Biz mi ne yapıyoruz? Bir tane herkesin eli mahkum. Gardiyan. Sessizlik yemini etmişiz adeta. O yüzde yirmi mi? Koy baba koy, onu da koy.
İğneden ipliğe, ekmekten suya kadar her şeye zam geldi. Bağırıyorlar vatandaşlar. Bu kadar zam geldi, neden sesiniz çıkmıyor? Benim değil, asıl sizin sesinizin çıkması lazım. Asıl sizin sesinizin çıkması lazım.
Bu şey değil miydi ya? Geride bıraktığımız yıl aman Ali Rıza Bey ağzımızın tadı bozulmasın, bizi dışarıya çekmeye çalışıyorlar, sakın ha bu oyunlara gelmeyelim. Muhalefette durum buyken iktidarda da kendisini muhalefette görme çabası tam gaz devam ediyordu.
Gündemimizde Enflasyonu düşürmek, hayat pahalılığını sonlandırmak var.
Hadi inşallah canım ya. yirmi bir yıl hiç yaşanmamış gibi. Kendimi hiç ekonomist zannetmemişim gibi çek. Neyse çok yükleme yaptık ekonomi konusunda. Sen bunları dert etme Almancı kardeşim. Çünkü bize komaz. Komaz da dert bununla da bitmiyor işte. Bir gün içinde hepimizin ortak sesi şu oluveriyor mesela.
Sıçmak da yasak mı kurban? Değil. Yat da suratan sıçan.
Bazı abilerin canı istiyor ya da diyor ki ahlakımız bozuldu. Şak bir konser iptal ediliyor. Muhtar diyor ki zinhar yasaktır kadın ve erkeğin düğünde dernekte birlikte oynaması. Sonra bakanı çıkıyor, kadınlar üzerinden hesaplaşmanın fitilini ateşliyor.
Şimdi ben milli eğitim olarak birinci hedefim ne? Kız çocuklarının okullaşması. O zaman veliyi ikna etmek için biz gerekirse kız okulları da açabilmeliyiz. Veli isterse çocuğunu kız okullarına gönderebilmeli, isterse erkeklerin gittiği okullara gönderebilmeli.
Sonra bir başkası çıkıyor, on dört on beş yaşındaki çocuk evlendirilebilir diyor.
Yerli ve milli kanun. Biz diyorduk ki inancımıza, kültürümüze, örfümüze, adetimize, Anadolu'da yıllardan beri on beş, on altı, on dört yaşında anneannelerimiz, nenelerimiz evlenmiş. Bunlar aklı başında olmadan mı evlendi? Ne kadar mutlu yuvalar kurmuşlar. Bütün ilmi çalışmalara göre de on beş yaşında bir insan cinsel olgunluğa eriştiğine göre aklı başındadır, akıl balidir.
Bir çocuğun bedenini cinsel bir obje olarak görebiliyor. Aynı iki yüzlü zihniyete kendi çocuğu soruluyor.
Sizin kızlarınız on beş yaşında evlenmek istiyorum derse tepkiniz ne olurdu?
Kendi kızlarımın üniversiteyi bitirip hatta mümkünse yüksek lisans yaparak evlenmelerini isterim. Çünkü bizim ailemizde yüksek lisans, doktora son derece yaygın.
Yani yoksulun çocuğunu on dört yaşında istismarı evlilik adı altında reva görenler kendi çocuğuna eğitimi hak görüyor. Sapığı koruyanların ahlak sattığı bir düzen. yetmiş dört yaşındaki bir adam küçücük bir çocuğu taciz ediyor. Haberi yapan gazeteci tehdit ediliyor, haberler sildiriliyor. Bir başka gazeteci Merdan Yanardağ iktidar ve muhalefet eliyle hedef gösteriliyor, tutuklattırılıyor. Memleket gibisi yok be Almancı kardeşim. İktidarın yeni gözdesi menzili bildin. Eskisi yenisi siyasetin önüne yattığı tarikat hani. Lideri ölünce cemaatin ulvi işleri için kıran kırana mücadele başladı. Öyle ulvi işler deyip boş geçme. Hastaneleri, okulları, şirketleri, yurt dışı yatırımları, gazeteleri, televizyonları ne ararsan var. Ticaret deyince menzilden sorulur Almancı kardeşim. Lideri öldü dedik. Şeyh ölünce altı halifesi kalmış geriye. Üç kardeş camileri bölüşmek suretiyle yola devam edecek. Yalnız ufak bir sorun var. Menzil şeyhinin üç oğluna tövbe yetkisi verilince önceden verilen tövbeler iptal edilmiş.
Ama bu saatten sonra zikirleriniz hepsi iptal olmuştur. Vekillikleriniz iptal olmuştur. Yani bir kişi kalkıp bu saatten sonra tövbe veremez.
Ne herkes vekil de tövbe veremez. Sofi de zikrini soracak ondan sonra. Bütün zikirlerini yenilemesi lazım. O
Şimdi menzil cemaatinde müritler köyün yolunu tövbe etmek için tutacak. Köydeki dükkanlar, akaryakıt istasyonları, otobüs firmaları, dinlenme tesisleri e suyla çalışmıyor babacığım. İp yeniden tutulacak. Ucu da şeyhin cebine bağlı biliyorsun. Günahları affedenlerin çocukları lüks araçlarda fink atacak. Garibi müritler de ırgatlık yapmaya devam edecek. Aç parantez, nitelikli dolandırıcılık nedir? Özetle yıllarca didindi insanlar, ipin ucunu tuttu, yattı kalktı şeyhine biat etti. İşin sonunda hop hepsi iptal oldu. Şimdi buraya bir yorum ekledim ama ekibin keskin talimatıyla silmek zorunda kaldım. Beni sansürleyenlere selam ederek gereken boşluğu sizin dolduracağınıza inanıyorum. Bir zamanlar da başkalarının önüne yatıyorlardı, hatırladım. yedi yıl geçti on beş Temmuz'un üzerinden. Uzunca şurada anlattım. Ortada bir demokrasi bayramı yoktu. iki yüz elli bir masum insan hayatını kaybetmiş, tanklar insanları ezmiş, halka kurşun sıkılmıştı. Köprüde gariban beş aylık Burak Dinler'in kafası taşla ezilmiş, askeri öğrenci Murat Tekin ve Enes Katran vahşice öldürülmüştü. Yoksul ailelerin davul zurnayla askere gönderdiği erler işkence edilerek dövülmüştü. Bunlar olurken bir taraf cemaat güzellemesi yapıp cemaati aklıyordu, diğer taraf kahramanlık hikayeleri anlatıyordu. Oysa tek bir gerçek vardı, filler tepişmişti, koca bir halk ezilmişti. Yüzlerce insan kanun hükmünde kararname zulmüne uğradı, askeri öğrenciler hapiste çürütüldü. Bankasya'ya kamu bankası statüsü verenler koltuklarında oturdu, Bankasya'ya para yatıranlar hücrelere atıldı. Bir askeri darbe önlendi, yerine polis devleti kuruldu. Postalların yerini kalkanlar aldı. Meclis yetkisi saraya devredildi, özgürlükler kısıtlandı, rejim değiştirildi.
Failini ararken bu iş kime yaradı diye sorarsanız fail de onun içerisinde bulunur denir. O bakımdan bu on beş Temmuz olayı kimin işine yaradıysa fail de onun yakınında demektir.
Yine destanların yazıldığı bir günü geride bıraktık. Tek bir soru sormadan.
Saat yirmi bir otuz gibi o civarlarda, daha önce artık saatleri de karıştırmıştık. Yani eniştem beni arıyor.
yirmi bir otuzda size enişteniz
yirmi bir otuzda arıyor ve diyor ki yani Beylerbeyi Sarayı'nın orada bir hareketlilik var. Yani asker orada işte araçlarla geldi ve sivil araçların köprüye girişini engelliyor, durdurdular diyor. Tabii bu haberi aldıktan sonra yani ben inanamadım yani ve kendisine dedim ki ya Ziya dalga mı geçiyorsun? Ne alakası var filan. Yani bu derecede şey yaptık filan.
Hala karanlıkta kalan hiçbir soru yanıt bulamamışken on beş Temmuz'u eniştesinden öğrenenler milyonlarca insanın aynı anda protesto hakkını kullandığı Gezi'den yargı eliyle darbe çıkarmaya çalışıyorlar. Gezi'de verilen cezaların onanması istendi. Diyor ki savcı, Gezi'de milyonlarca insan etki ajanlarının isteğiyle bir araya geldi.
Diyor ki etki ajanları, yönlendirici ajanlar, nüfus casusları yaptı. Bu ajanlar Türkiye'nin dört bir tarafında sokağa çıkanları organize etti. Ya bir siktir git diyorsun biliyorum ama sadece onu deme. Çünkü o hafiflikteki bir itirazın sayesinde protesto hakkını elinden alıyorlar. Almakla da kalmıyorlar. Milyonlarca insanın isyanını sekiz kişinin üzerine yıkıyorlar, özgürlüklerini çalıyorlar. Yani sarma sarıp getiren teyzeler etki ajanı, tencere tava çalan komşular nüfus casusu, biber gazından gözü yananlara balkondan limon atanlar da ajan, hem savcı. Çadırda nöbet tutanlar, yaralıları tedavi edenler, konser verenler, korkmadan itiraz edenler, yeryüzü sofrasında birlikte iftar yapanlar, namaz kılanlar, onları koruyanlar, polisin attığı biber gazıyla kurşunlarla öldürülenler ve omuz omuza duran biz milyonlarca insan. Hepimiz oradaydık. Ya hepimiz suçluyuz ya da hepimiz suçsuzuz.
Hiçbir sandıktan bize vicdan çıkmayacak. Ya bu ülkenin biraz bir gram vicdanı varsa bu bedeli, bu milyonlarca insanın katıldığı ve ülkemiz bugünkü hallere düşmesin diye o ülkenin en onurlu direnişini bu insanların üzerine yıkılmasına, bu insanların hapsedilmesine, mazeret edilmesine tepki duyar. Bunu tepkisini ortaya koyar. Bu sessizlik olacak şey değil.
E sona geldin. Ne reisten ne muhalefetten söz ettin. Aynı şeyleri ben söylemekten, sen dinlemekten yoruldum. Şimdi neyi anlatayım? yirmi bir yıldır aynı koltukta oturan, girdiği hiçbir seçimi kaybetmemiş, iktidarı koltuğundan edememiş bir muhalefet var. Üstelik de mağlup olmak için hala canhıraş mücadele ediyor. O muhalefetimi anlatayım. Memleketin muhalefeti taht kavgasına soyunmuşken reis yine bildiğiniz gibi geri vites A Ş.
Efendim işte talepleriniz nedir bilelim. Ona göre İsveç'ten, Finlandiya'dan bunları isteyelim. Biz bir sokulduğumuz delikten bir daha sokulmayı düşünmüyoruz. Kusura bakmasınlar. Kusura bakma. Ve biz de eğer Türkiye ise kararlı bir şekilde bu politikamızı sürdüreceğiz. NATO'ya Finlandiya ve İsveç'in girmesine hayır diyeceğimizi ilgili arkadaşlarımıza söyledik ve yolumuza da bu şekilde devam edeceğiz.
Dediydi biliyorsun. Gel zaman git zaman ama çok zaman değil. Kendisine tanınan zaman kadar zaman sonra onayı verdi. Neyi dedin duymadım. Bilal Erdoğan mı? Yok kardeşim, ne ilgisi olabilir onun adının geçtiği yolsuzluk dosyasının İsveç ve A B D savcılarının incelemesiyle?
Biz bir sokulduğumuz delikten bir daha sokulmayı düşünmüyoruz.
Kimin nereye sokulacağına kendinizin karar vereceği, aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.